Bu bahsettiğimiz ülkeler nasıl bakıyor bu olaya?
Ben bizzat görüştüm. Birçok kişiden görüştüm. Azerilerin en ileri geleninden görüştüm. Yani aşkla, sevinçle, hasretle bunu istiyorlar.
İstiyorlar.
Hemen kabul ederiz diyorlar. Hemen. Yani bugün söylesin Türkiye böyle bir teklifi, ertesi gün kabul ederler meclislerinde.
Azeriler.
Tabii, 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 tabii.
Peki öteki ülkelerin durumu nedir?
Kazakistan da öyle. Ben yani ileri gelenlerle görüştüm. Bizzat görüştüm. Birçok kişiyle görüştüm. Can atıyorlar. Yani Türk Birliği onlar için çok hayati bir konu. Ve İslamlığı da çok ön plana alıyorlar. İslam Birliği'ne çok önem veriyorlar.
İslam tabii ki ön planda olarak.
Tabii o anlamda bir birlik için hepsi can atıyor. Biz mesela Suriyelilerle de görüştük. Suriye, Türkiye'nin bir an önce kendisini himayesine alması için adeta yalvarıyor. Hemen kabul edecek Suriye. Irak öyle. Çünkü Irak sürünüyor şu an. Türkiye'nin himayesi olsa Irak bayram eder. Sabaha kadar bayram ederler. Türkiye'nin himayesi ne demektir? Kanın bitmesi, fitnenin bitmesi, savaşın bitmesi, bereket, bolluk, ferahın gelmesi demektir.
Yani.